Tevbe 19 Kırık Meal. Eca'altum kıldınız mı neyi? Sikayetel hacci hacılara su vermeyi, daha neyi? Ve imaratel mescidi mescidin imarını, öyle mescit ki el harami haram olan, yani bunları yapan kimseyi saydınız mı? Kim gibi? Kemen o kimse gibi ki emene iman etti kime? Billahi Allah'a daha vel yevmi o güne öyle gün ki el ahiri son olan daha ve cehede cihat etti. Nerede? Fi sebilillahi Allah yolunda. La yestavun eşit olamazlar. Kim katında? İndallahi Allah katında. Vallahu zaten Allah la yehdi hidayet etmez kimi? El kavme bir toplumu, öyle toplum ki ez-zalimin zalimler olan. Eca'altum sikayetel hacci ve imaretel mescidil harami kemen amene billahi vel yevmil ahiri ve cahede fi sebilillahi la yestavune indallahi vallahu la yehdil kavmez zalimin. Ey müşrikler, yoksa siz hacılara su vermeyi ve Mescid-i Haram'ın bakımını üstlenmeyi, Allah'a ve o son güne, ahirete inanmış olan ve Allah'ın dininin yücelmesi yolunda olanca gücünü sarf ederek cihat etmiş bulunan kimsenin imanı ve salih amelleri gibi faydalı bir şey mi saydınız? Bunlar Allah katında eşit olamazlar. Zaten Allah en büyük zulüm olan şirke bulaşmış o zalimler toplumuna doğru yolu gösterse de kendileri o yola girmeyi istemedikleri sürece onlara hidayet vermez.